Abi bir saniye. Bu gerçek mi?
Rastomanik.
Geçtiğimiz günlerde yapılan Game Awards ödül törenlerinde Pearl Abyss'in yeni oyunu tanıtıldı. Koskoca tören boyunca beni heyecanlandıran tek oyun bu oldu. Zaten oyun tanıtımından çok reklam izlettiler. Neyse, onları başka yerde gıylarız. Konumuz Crimson Desert. Gösterdikleri oynanış videosu o kadar iyi duruyordu ki insanlar inanamadı. Herkes böyle bir oyun olamaz, bu gösterdikleri şey sahte demeye başladı. Bir MMO oyunu bu kadar iyi görünemezdi. Bu kadar iyi mekaniklere sahip olamazdı. Ama unuttukları bir şey vardı. Pearl Abyss zaten sürekli oyun çıkartan bir şirket değil. Crimson Desert dışında, ki bu daha piyasada değil, sadece bir oyunları var ve o da Black Desert Online. Gerçek olamaz denmesinin sebebi bir MMO oyunu için yılımız standartlarının çok üzerinde gözüküyor olması. Herkesin unuttuğu şey ise şu: Black Desert ilk çıktığında nasıl gözüküyordu? Yine müthişti. Yine standartların çok üzerindeydi. Daha Avrupa sunucusu açılmamışken insanlar oynayabilmek için Kore, Rusya sunucularına bağlanıp denediler. Black Desert bir devrimdi. Çok iyi grafikli MMO'ların başlangıcıydı belki de. Tanıtımı 8 yıl önce yapılmış, 6 yıl önce de yani 2014'te çıkış yapmış bir oyun için, hatta günümüz MMO'ları için bile hala çok sıkı grafikleri, çok sıkı mekanikleri var bu oyunun. Yani baksanıza, şu oyun 2020 yılında çıkış yapsa kimse de çıkıp bu grafikler ne diyemez. 8 yıl önceki teknolojiyle bu oyunu yapan adamların bugün Crimson Desert duyurmaları, ne yalan söyleyeyim, beni şaşırtmadı. Heyecanlandırdı. Çünkü güvendiğim şirket, daha önce yapmış, kendini kanıtlamış bir isim. Yok yok, bu değil. Pearl Abyss'ten bahsediyorum. Belki çıktığında biraz downgrade yiyebilir ama bu gösterdikleri şeyi sahte yapmaz. Piyasada downgrade yemeden çıkan oyun zaten artık yok gibi bir şey. Var mı? Bir de oyun single player açık dünya olabilir ya da kısıtlı online olabilir diye konuşulmuş internette. Evet, olabilir ama sanmıyorum. Çünkü Pearl Abyss'in kurucusu olan Kim Dae-il sıkı bir MMO sever. Hatta garip de bir hikayesi var ki bu adam piyasada kendine göre MMO bulamayıp sırf tam istediği ayarda MMO oynayabilmek için kurmuş bu şirketi. Madem piyasada oyun yok, biz yapalım lan deyip girişmiş. Bir de yeni bir MMO yapmak Black Desert'ın bacağına sıkmak olur. Bu oyun bence MMO değil diyenler var. Ona da katılmıyorum çünkü Guild Wars, Guild Wars 2'yi çıkarttığında kendi bacağına mı sıktı? Yo, aksine büyüdüler. Oyuncuyu yine kendi bünyelerinde tutuyorlar zaten ve yeni bir hype yaratıyorlar. Ki oyunların isimleri de birbirine yakın. Özetle single player olacağını düşünmüyorum ama olabilir de. Bu videoda konuştuğum hiçbir şey kesin olmamakla beraber daha çıkış tarihi bile belli olmayan bir oyun üzerine konuştuğumuzu hatırlatmakta fayda var. Benim şirkete güvenim tam. Başka bir şirket böyle bir şey yaptık bakın deseydi ben de şüphe duyardım. 2050'de görüşmek üzere falan derdim ama işin içinde Pearl Abyss olunca çıkış tarihinin bile çok uzayacağını sanmıyorum. Bence 1-2 sene içinde şirketten net bir tarihte alırız. MMO dünyası için önümüzdeki yıllar hareketli geçecek bence. Bir yandan Riot Games falan da yeni bir MMO oyun hazırladıklarını duyurdular.
Vallahi inşallah diyelim ya. Kaliteli düzgün MMO'lara açız aç. Yok değil, var tabi de hep aynı isimler. Yeni bir heyecan, taze bir kan lazım bu sektöre. Bir rekabet olsun, farklılık olsun ki tekelleşen MMO'ların gazabından genç ve dinamik oyunlara sığınalım. Özetle ben bu oyuna güveniyorum kardeşim. Güvenmek istiyorum belki de. Umarım boşa çıkmaz da hep birlikte farklı bir deneyim yaşayıp oyuncular olarak kazanan taraf oluruz. Haftanın 6 gecesi yaptığımız canlı yayınlara katılmak isterseniz Twitch linkim şu an ekranda. İzlediğiniz için teşekkürler, sağlıklı günler dilerim. Görüşmek üzere.
Rastomanik.